Evet. Among Us komik anlar 1. <laughs> Dur. Dur. Li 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 li.
Ciddi anlamda iPlus'ı hiç görmedim. iPlus'ı hiç görmedim. Ve Poyraz'ı nasıl algılamadı bunlar? Herkes buraya neden geldi, bir şey mi var dediklerinde. Ben net verirdim yani.
Mikrofonum açık.
Mikrofonumun açık olması da başka bir şey ama yani. <laughs> Mikrofonumu açık unutmuşum amına koyayım.
Lan! Lan!
Ya ya.
Benim en çok yaptığım numara bu.
Sen de gittin orada, nasıl algılamadılar ki seni ya? Nasıl algılamadılar? Bildiğin orada herkesin gözü önünde. Aa, burada görev mi varmış dedin ya. Amına koyayım. Ben ne bileyim. Özür dilerim. Cidden özür dilerim yani.
Abi.
Oğlum, bak yeni mikrofon şeyine gözükmüyor bak. Yeni Discord ayarında gözükmüyor.
Aga be.
Eski Discord ayarında cidden
Lan çok kötü gitmiş.
Oğlum!
Purple'la ben şerefsiziz. Neyse Sedo bilmiyor. İyi oldu.
Oo, çok mantıklı.
Burası ne? Harita hangi tuşla açılıyordu?
Kill cooldown kaç saniye?
Demiş, Jahrein demiş. Sedo şu an küfür ediyor.
Tabletteki görevim bitti ya. Upload görevi var ya orada.
Tamam.
Sola döndüm, ölünün başında kuzu duruyor.
Küfürlü. Bak ayırmış ayırmış hepsini.
Konuşma, ben sana geldim ya göreve.
Geldin orada ölünün başında duruyordun.
Onu adamı demek ki bak onu öldürdü, olmasına geldi seni öldürecekti.
Bir dakika bir dakika. Bak Neco bizim yanımızdan ayrıldı.
Oğlum benim görevim pardon.
Neco oraya gitti.
Oğlum ben görev yaptım.
Konuşan kim?
Neco.
Sağ aşağıda neredeydi o? En sağ aşağıda bir yerdeydi. Poyraz'ı ölü buldum.
Ben admin odasında kart okutma görevini yaptım.
Abi yalnız Doğukan abi gel dedi birine, sonra direkt bir ölü bulundu yalnız, ona şaşırdım şu an.
Hayır abi, biz şeyle gidiyorduk. Kimseyle gitmedik, siktir benim.
Ya bu çok iyi ya.
Utku desem, Utku bendeydi desem kim olacak ya? Beynim çalışmadı bir an.
Görevi yapalım buraya kadar gelmiş. Ben ona yetişemem zaten. Çınar aşağıda kimi kesti sizce? Çınar'a fokus. Çınar'a fokus. O odaya gideceğim, bakacağım ben. Çınar komda birini kesti abi.
Kesin bakamadan ölecek.
Birini kesti. Net burada biri var. Report'a elimi götürdüm. Çınar ne işin var lan senin burada? Sen ne yaptın burada? Manyak herif. Madem birini kesmedin ne işin var senin odada? Tamam, ben Çınar'a güvenirim bu saatten sonra.
Arkadaşlarınıza güvenirken benim gibi yapmayın.
Böyle bir timing yok.
Böyle değil. Arkadaşlık böyle bir şey değil. Bu başka. Bu yok. Adama daha güvenirim dedim.
Ben kimseye güvenmiyorum kardeşim.
Güvenirim dedim. M harfinin m'sının vuruşunu bitirmedim daha ağzımda ya.
Hiç kimseye güvenmiyorum.
Hayvan.
Yok.
Bu ne bu?
Falan yapacağım.
Yok yok canım, o kadar da değil. Ben 8 yıl GTA RP oynadım.
Bak işim olmaz ha.
RP'nin Allah'ı.
Peki ya yazılı rap oynadın mı hiç? Yazılı rap oynadın mı hiç?
Bu arada
8 yıl yazılı RP, 2 yıl
Mümkün değil lan bu oyunda.
Bir şey söyleyeceğim.
Allah aşkına ben bu oyundan sonra hatta kendi normal eşime dostuma olan güvenimi kaybettim ya. Normalde her lafına evet ya doğru söylüyorlardır, haklılardır dediğim insanların her lafının altında ben bir şeyler aramaya başladım.
Biraz uzun sürsün diye kill cooldown'u 60 saniye, kill distance'ı da short yaptım. Yani birini öldürdüm.
Bak!
Hadi bakalım, hayırlara vesile olsun inşallah. Bu yeni bir başlangıç olsun yeni yayınla birlikte ve Suray Bebeğe şükürler olsun diyerekten başladığımız bu oyunda sevgili crewmate olarak
Şimdi ölecek kesin. He?
Koydum, kimi koydum? Başka bir şey yok.
Delikanlıysan skip bot vereceğim. Reaktöre gel öldür beni. Tamam, reaktördeyim. Göreve gidiyorum. Gel reaktöre öldür beni. Adamsın. Skip bot diyorum.
Arkadaşlar neden verimli?
Bana ver.
Ananı sikim ne? Bıçak, taktı bıçağı. Ana! Aa! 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 Aa!
Abi bunu biraz daha editli yapsam muhteşem olur. Bu çok şey olmuş ya. Klip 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 olmuş ya.
Arkadaşlar merhaba. Oyuna direkt tek atıyoruz. Selamünaleyküm.
Bu ne lan?
Ne yapıyorsun? Görev yapıyorsun. E hadi. Son at. Son at. Son at.
6, 5, 4, 3.
Hayır ya.
Oo.
Bu Dedim ki sizi meydanda keseceğim dedim, meydanda.
Ne be? Bu ne?
Kim öldürdü lan sen abi?
Utanmaz sen var ya.
Geldi orada durdu, görev yaptı gitti.
Nasıl çözemediniz
Arkadaşlarının arkasından iki adım öteden nasıl öldürebilirsin?
O Dilan olabilir mi acaba? Ya mesela Dilan gidip sonatlarla oyun girmiş olabilir mi?
Dilan olabilir o. O Dilan yüksek ihtimalle ben.
Be
Bir dakika Sena'cığım, bir dakika. Nasıl çözemediniz?
3'te double kill mi geldi?
Hayır.
Hayır. Mert önünde duruyor.
Double geldi.
Nasıl çözemedin?
Lilo sen harikasın, harika.
Of.
Abi eline sağlık. Lilo diğeri de ya.
Ben geç kaldım zaten.
Ben bugün imposter olup da kaybettiğim oyun olmadı galiba.
Ya abi ya Allah
Bu
Şuradan yemin ediyorum play'e gene basasım geldi bak, yemin ediyorum.
Kestik. Gözlerinin önünde kestik ve dedik ki biz kazandık bu oyunu, hadi köyünüze.
Yayına hava atıyor değil mi şu an?
Attım geldim. Hanımefendiler, beyefendiler hepiniz hoş geldiniz. Acil bir durum tespit ettim. Öncelikle ondan bahsetmek isterim sizlere.
Ya Çağatay ya.
Yani görevlerin şeyleri gözüküyor mu? Görselleri gözüküyor mu? Tarama gözüküyor mu mesela?
Yani
tarattığı zaman Medbay'de.
Gözüküyor.
Evet tarama yaptığımı görebiliyoruz.
Tamam o zaman. Çat çat ateş ediyordu ama silahlar ateş etmiyordu Weapon odasında.
Aa.
Ateş etmiyordu silahlar. Son yanımıza biri geldi. Vindarius galiba. Doğru mu?
Çağatay.
Aynen, sen ateş ettiğinde ateş etmeye başladı. Çat çat ateş ettiğinde etmiyordu.
Ay,
Çağatay var.
Çağatay bu konu
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Zeki insanlarla oynamayalım.
Yazık ya.
Çok mantıklı bir argüman. Hiçbir şey diyemedim.
Ben çöp dökmeden öyle olduğunu biliyorum.
Yazık, peki hiç inkar etmemesi yani.
Ateş etmiyormuş, hadi oynayalım.
Hakkı da nasıl içerlemiş ha? Hakkı'ya bak nasıl içerlemiş. Nasıl hala da laf sokuyor. Hala da laf sokuyor ya.
Sen neden oy vermiyorsun?
Aa!
Yardım lazım mı?
Elinle mi ya?
Kuzi dışarı çık bir. Tamam. Kuzi dışarı çık bir oradan. Sağ sağ sağ. Kuzi sağdan sağdan sağdan. Gel. Gel gel gel. Ne var burada?
Ateş. Volkan.
Orada yerde orada ne var?
Et.
Et kim
Oğlum Kuzi sensin, kaç. Aa! Ne oldu?
Ölmüş, adam ölmüş.
Adam ölmüş.
Evet.
Tamam, kim öldürdü? Kimleri gördü? Lan yarıda durmuyor.
Kuzi Mehmet olabilir mi ya?
Kablo düzeltiyorsun. Hem
Ben inandım abi, Hazal.
Ben şu anda Batu'ya oyumu verdim abi. Kimsenin ölmemesi aşırı saçma.
Ben galiba Hazal'ın başını yakacağım.
Abi Hazal Hazal Hazal. Gerçekten Hazal.
Ne?
Eline niye veriyorsun?
Yani şu Pattis Bilo yazan benim erkek arkadaşım. Benim erkek arkadaşım bu adam. Beni oylattı millete. Millete beni oylattı bu herif. Yemin ediyorum bir Enes sürekli Hazal'a ihanet eder bilirsiniz oyunda. İki benimkisi. İki benimkisi. Dilan oynuyor mesela bizim de Çağatay'ın her dediğine inanıyor. Çağatay'ın her söylediğine inanıyor.
Bir de bizimkilere bak.
Oğlum.
Tabii haklı.
Aa.
Oğlum hiç şüphe yok be.
Ne yaptınız be?
Ya. Ah
Hiç şüphe yok.
Batu abi değilmiş ya.
<laughs> Allah Allah. Bu direkt şey olmuş hani komik anlar derlemesi.
Niye olmuyor?
Ama gerçi başlık da olabilir. E zaten adam Among Us komik anlar demiş. Edit dememiş ki. Özür diliyorum abi, ben yanlış anlamışım. Kusura bakma.
Çocukken motor gelişimi benim tam olmadı da.
Adam zaten komik anlar koymuş adını.
Bunu buldum da bundan niye olmuyor? Buraya mı lan yoksa? Ha buldum onu şöyle. <laughs> Benim küçükken bundan...
Vallahi kusura bakma.
Tamam, şakanın sırası değil. Evet.
Benim okuma yazma problemimden dolayı olmuş.
Victoria. Baba oyunu bitiren hamle yaptı, fark ettiniz mi?
Görevler yapıldı.
Görevler bitti. Niye heyecanlandınız, baban oldu? Öldüremediniz mi yoksa?
Ya acaba bu ekranın yanma olayını biz çalsak mı chat ya? Bir baksanıza şuna. Ha? Biz bunu çalsak mı? Ne diyorsunuz? Bakın bakayım şuna. Bak şimdi bak bak. Abonelik olunca.
Oyunu bitiren hamle yaptı, fark ettiniz mi?
Bak şimdi. Biz bunu çalalım mı? Yoksa başka bir şey mi çalalım? <laughs> Yoksa özgün bir fikir mi bulalım? Bana bir fikir söyleyin. Bana bir fikir söyleyin. Çalalım mı diyorsun? Tamam, bunu değerlendireceğim Çağatay'la beraber.
Görevler yapıldı.
Görevler bitti. Niye heyecanlandınız, baban oldu? Öldüremediniz mi yoksa kimseyi?
Oyuna yama geldi Türkçe. Bizimki de hep küfürsüz de güzel. İyi. Bu değil miydi? Nereye gitti o? <gasps> Ay Allah, her şeyden korkuyorum ya Rabbim. Sen yardım et. Bak geliyor arkamdan pislik. Aa, bunu koydularsa bu zaten verdi değil mi? <laughs> Yazık ya. Yapma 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 yapma.
Ne oldu?
Kanka.
Ne oldu?
Çağrı Batuhan'ı öldürdü önümde.
Ben yeşili gördüm.
Ben Batuhan'ı falan öldürmedim. Yalan söylüyor.
Çağrı Batuhan'ı önümde.
Bak üçüncü görevimi yapıyorum.
Çağrı Batuhan'ı öldürdü önümde.
Aa ne?
Yemin ediyorum Batuhan'ı öldürdü önümde.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi sana? Bak sana şu kadar söylüyorum kanka.
Storage'da görevdeydim de.
Yemin ediyorum o koridordan geçtim ya.
Ay yeminler falan.
Üçüncü görevimi yaptım geçtim. Aa, bak imposterlar görev yapamıyorlar. İmposterlar görev yapamıyorlar.
Allah neler karıştı.
Amına koydu kanka, ortadan ikiye böldü.
Oğlum imposterlar görev bile yapamıyorlar. Bu kavun bak.
Storage'daydım de, storage'daydım de.
Bak beni oylayın.
Sakin olsana.
Ben değilsem de kavunu oylayın. Kanka agresif.